Sabredin, sebat edin, İslam'a davet edin. Allah vaat ediyor ve beşiri sabirin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Kardeşler, Allah izin verirse ahlak derslerimizden bugün doğru olmayı, dürüst olmayı gördük. Bu doğruluk ve dürüstlük hayatın içerisinde her yerde olması gerekiyor. Fakat biz bu dersimizde mustakil olarak ticarette doğru olmayı, dürüst olmayı, emin olmayı, sadık olmayı işledik. Neler gördük dediğimiz zaman kardeşler, bizler Müslümanlarız. Elhamdülillah, dinimiz İslam'dır. İslam dini bizden ne istiyor dediğimiz zaman her şeyin en güzelini istiyor. Onlardan bir tanesi de doğruluk. İslam dini bizden doğru olmamızı istiyor. Rabbimiz bizden sadık, güvenilir, emin kişi olmamızı istiyor. Bu güvenilirliği de, bu eminliği de hayatın her alanında yapmamız dinimizin bizden istediği bir emirdir. Müslüman özüyle, sözüyle, haliyle, davranışıyla doğru kişi olacak. Sıdık ehli sadık olacak. Yapabiliyorsa sıddık olacak. Sadık kişi doğru olan kişidir. İslam'da sadıklar sıddıklar övülmüştür. Sıddıklarla birlikte olmak, sadıklarla birlikte olmak Allah'ın izniyle kurtuluştur. Kur'an-ı Azimüşşan'da ve kûnû mâ sadıkîn, sadıklarla birlikte olmamız bizlere bildirilmiştir. Ondan dolayıdır ki kardeşler, yapılması gereken şey sıdkiyeti öğreneceğiz. Doğruluk neymiş onu öğreneceğiz. Sadık nasıl olunurmuş onu bileceğiz. Sadık olmaya çalışacağız. Sıddıklerle birlikte olacağız Allah'ın izniyle. Bu şekilde olursa Allah bize rahmet eder Allah'ın izniyle. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Subhanahu ve Teala bizlere buyuruyor ki Maide suresinin 1. ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud. İman edenlere Allah Subhanahu ve Teala akitlerinde doğru olmaları gerektiğini beyan eyledi. Akit yaptığın zaman doğru ol, emin ol, güvenilir ol, akdine sadık ol dedi Rabbimiz iman edenlere kardeşler. Bu doğru olmak, dürüst olmak sadece akitlerde, sözleşmelerde değildir. Hayatın içerisindeki ticarette de bu geçerlidir. Yine Kur'an-ı Azimüşşan'da İsra suresinin 35. ayet-i kerimesinde Rabbimiz وَاَوْفُوا الْكَيْلَ اِذَا كِلْتُمْ وَزِينُوا بِالْقِسْتَاسِ الْمُسْتَقِيمِ ذَٰلِكَ خَيْرُ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا olaraktan buyurdu bizlere. Burada da ne gördük? Ölçtüğünüzde ölçüyü tam yapın. Teraziyi tam dartın, doğru olun. Bu sonuç bakımından daha hayırlıdır, daha güzeldir buyurdu Allah Subhanahu ve Teala. Şöyle söyleyelim, peygamberler geldiler, kavimlerine hakkı beyan ettiler. İlk söylemiş oldukları şey, kula kulluk yapmayın, Allah'a kul olun. Şirki küfrü terk edin, putları, tağutları elinizin tersiyle itin, hayatlarınızdan onları çıkartın, Allah Subhanahu ve Teala'ya teslim olun dediler. Fakat peygamberlerin Kur'an-ı Azimüşşan'da da kıssalarına baktığımız zaman ahlaki değerlere de çağırdıklarını görüyoruz. Lut Aleyhisselam kendi kavminin ahlaksızlığına karşı kavmini ahlaklı olmaya çağırdı. Diğer peygamberlere bakıyoruz ki kavimlerinde Lut Aleyhisselam olsun, Salih Aleyhisselam olsun facir olanlar vardı. Çeşitli Allah Subhanahu ve Teala'nın razı olmayacağı, gazap edeceği işlerle uğraşıyorlardı. Mesela alıp sattığı zaman ticarette doğru dürüst hareket etmiyordu. Peygamberler gittiler, ticarete de dediler. Ticarette de doğru olun, ölçüyü tam yapın, teraziyi tam tartın, insanları kandırmayın dediler. Neden? Çünkü din bir bütündür kardeşler. Din bir bütündür. Din akidesel olarak sadece Allah'a iman ettim, tağutu reddettim, ben Müslümanım, Müslimim, muhavidim, Allah'a teslim oldum, şirki reddettim, küfürden beriyim demek değildir kardeşler. Evet, bunlar önemlidir. Bunlar işin başıdır. Fakat sadece Rabbimiz bunları istemiyor. Evet, küfürden, şirkten beri olduğun gibi İslam hayatının her yanında olsun. Kalbin doğru olsun. Kalbi doğru olmayanın eli doğru olmaz zaten. Kalbinde İslam olmayanın, iman olmayanın eli doğru olmuyor kardeşler. Öncelikle kalp terazisi doğru tartacak, elin de Allah'ın izniyle doğru tartar. Ondan dolayı Müslüman kişi, Allah'tan korkan kişi, Allah'ın izniyle hesap şuuruyla yaşayan kişi doğru olmaya çalışır. İslam'da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tacirdir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ticaretle uğraşmıştır ve ticaretle övmüştür. İyi ticaret yapanlara, sadık olanlara, güvenilir olanlara yönelik olaraktan birçok hadis-i şerif vardır Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Bir tanesi de neydi? Ettaciru sadıkul eminu ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şuhedâ. Tirmizi'de geçen hadis-i şerifimiz. Ne buyurmuştur Nebi sallallahu aleyhi ve sellem? Emin, güvenilir, sadık olan bir tüccar yarın ahirette kimlerle birlikte olacaktır? Nebilerle, peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle birlikte olacaktır. İbn-i Mace'nin bir rivayetinde de sözü ve muamelesi doğru olan tüccar kıyamet gününde arşın gölgesi altında gölgelenecektir buyurmuştu Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kardeşler, Yapmış olduğumuz her bir şeyin zerreden küreye, bize incik boncuk gelen şeyler bile, gözümüzde değerli olmayan şeylere bile bizler bakacağız ki yarın bu teraziye konulacak, mizanda dartılacak. Bizler de bundan hesaba çekileceğiz. Bu şekilde düşünürse insan, bu şekilde hareket etmeye çalışırsa, en azından şuuru bu şekilde olursa, daha sonradan da ameli bu şekilde olursa biiznillah ne yapacaktır? Birçok şeyden korunacaktır. Önce ilim, sonra amel geliyordu. Yani ilmini bileceğiz, neyi nerede yapacağımızın, ondan sonra da inşallah amel etmeye çalışacağız. Rabbim öğrettirsin bizlere sahih bilgileri, doğru bilgileri, rızasına erdirecek bilgileri inşallah başta tahsil edelim. Arkasından da Rabbim inşallah güzel bir şekilde onları hayatımızda yaşamayı hepimize nasip eylesin. Allahümme amin. Evet, bizler güzel Müslüman olabilirsek Allah'ın izniyle birçok güzelliğe de vesile olacağız. Mesela neyi söyleyebiliriz? Kardeşler, İslam'da iki çeşit tebliğ vardır. Bir kalin tebliği, iki halin tebliği. Kalin tebliğinin içerisine kelimelerle tebliğ girer. Bu kelimelerle tebliğ, evet benim size anlattığım gibi sözlü de olabilir. Bazen kitabı yazılı da olabilir. Bazen bir mesaj yazarsın, örnek veriyorum. O da olabilir. Ama halin tebliği başkadır. Halin tebliği ne? Halin tebliği halinden dökülendir. Bazen hiçbir şey söylemesen bile o halinin tebliği yansır insanlara ve halin tebliği kalin tebliğinden daha etkilidir, daha tesirlidir. Mesela şunu gördük. Belirli yerler, mesela Asya'da Endonezya gibi bir yer İslam olmuş. İnsanlar İslam'ı nasıl kabul etmişler? İslam'ı kabul ederlerken sadık olan tüccarlar vesilesiyle İslam'ı tanımışlar. Rivayet o ki bir tüccarın bir işçisi var. İşçi işvereninden habersiz pahalıya bir mal satıyor. Belki umuyor ki işvereni ondan razı olacak. Neden? Tabiri caizse 10 liralık malı 20 liraya sattı. Daha çok para kazandı. Fakat işveren bunu duyunca işçisine kızıyor. Ve mal sattıkları adam buluyorlar, parasını iade ediyorlar. Bu öyle bir etki yapıyor ki ta ki o bölgenin kralına kadar bu haber gidiyor. Kral bu haberi duyunca araştırıyor. O insanı tanıyor. Arkasından da İslam'ı araştırıyor ve kendisi ve kavmiyle birlikte İslam'ı din olaraktan seçiyorlar. Buradan neyi gördük? Bakınız kardeşler. Bu hadise uzun uzadıya anlatılması gerekli bir hadise aslı itibariyle. Başta tebliği gördük. Bu tebliğ Bizim dinimiz haktır diyerekten insanlara anlatılmadı. Ama hal olaraktan sunuldu. Denildi ki bizim dinimiz güzel ahlak dinidir. Biz emin insanlarız, sadık insanlarız. Biz kimseyi kandırmayan insanlarız. Öyle ki alışverişlerimizde dahi fazla fiyat verildiyse bunu dahi karşı tarafa iade eden insanlarız denildi. Bu dikkatleri celbetti. Sonra baktılar, dediler ki yani bu kişinin kendi karakterinden mi kaynaklanıyor bu, yoksa inandığı şeyden mi? Baktılar ki inandığı şeyden. Ne inanıyor? İslam. İslam diye bir din varmış. İnsanları güzel ahlaklı olmaya davet ediyormuş. Ve o dini öğrendiler, o dine girdiler, ihtida ettiler, mühtedi oldular. Ondan dolayıdır kardeşler, bizler davetçi olacaksak, tebliğci olacaksak, dilimizden hakikatler çıksa dahi halimizle bunları yalanlarsak bizler başarılı olamıyoruz, olamayacağız. Yapılması gerekli olan şey dilinde de kalinde de hak hakikat olacak, halinde de yine bu olacak. Allah subhanahu wa teala bize kolay eylesin. Zordur kardeşler. Özellikle ahir zamanda nefis ve şeytanla mücadele ederken şeytanlaşan insanların arasında da gerçekten emin, sadık, güvenilir olabilmek kolay değildir. Ama mükafatı da çok büyüktür. Ne buyuruldu? Ettacirus sadıkul eminu ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şuhada. Sen de peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla olmak istiyorsan kardeşim, Allah'ın izniyle haline dikkat edeceksin. Sen de İslam'ın bir temsilcisi olmak istiyorsan alırken de verirken de dikkatli olmaya çalışacaksın inşallah. Şunu da söyleyelim. Ticaretin ana ilkesi nedir demiştik? Helalinden kazanırız, helaline harcarız. Yani helalli oluruz. Müslüman helalli insandır. Nereden geldiğine, nereye gittiğine dikkat eder Müslüman. Yani şunu demez: haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Bir takım insanlar öyle söylüyorlar ya. Yani nereden geldiği benim için önemli değil diyor. Ben bunu yerim, hayat yaparım, çoluk çocuğumu harcarım. Bu şekilde bir davranış bizim için doğru değildir kardeşler. Olmamıştır ve olmayacaktır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sadıktı. Sadıkların, sıddıkların imamıydı. Ayşe validemizden gelen bir rivayette görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yalandan daha kötü bir huy yoktu diyor. Birisinde yalanın peyda olduğunu farkına varırsa tevbe etmeden onun buğzu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinden çıkmazdı diyor. Yani şöyle söyleyeceğiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şahıslarla aslı itibariyle ilgilenmiyor. Fiillerle ilgileniyor. Hatırlarsanız Halid radıyallahu anhu bir sefer esnasında bir yanlışlık eseri o kavimdeki insanları öldürmüştü. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme haber ulaştığı zaman ben Halid'in yaptığından beriyim, ben Halid'in yaptığından beriyim demişti. Fiilden beri olduğunu söylemişti, şahıstan değil. Ama buradaki rivayette bakıyoruz ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fiili de sevmiyor, yani kizbi de sevmiyor, yalanı da sevmiyor. Aynı zamanda yalan söyleyen kişi tevbe etmedikçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona karşı bir buz oluyor. Kalbinde bir buz ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona bakıyor. Bu şekilde düşündüğümüz zaman Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmek isteyen kişilerin de yapması gereken şey kizipten kaçacak, sıdka sarılacak. Sıdk zaten yine Buhari'de Müslim'de geçtiği üzere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sıdka sarılın buyurmuştu bize. Neden? Çünkü sıdk insanı neye götürür? Birre, iyiliğe götürür. İyilik de nereye götürür? İlel cennet, cennete götürür. Yani sen doğru olursan, sıdk ehli olursan bir ehli olacaksın, iyi olacaksın ve Allah'ın izniyle bu iyilik de seni cennete götürecek. Bir şeyi bir şeye götürüyor kardeşler. Kizb ehli olursan seni kizb günaha götürür. Günah da seni cehenneme götürür. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize bu şekilde ne yaptı? Bildirdi. Ondan dolayıdır ki mustakillen yapmamız gereken şey güvenilir, sadık olmak, sadıklarla birlikte olmak ve sıdkı hayat yapıp yalandan da uzaklaşmak. Belirli durumlar olabilir. Hani yalanın helal olduğu bazı durumlar var ya. Kişi mesela belirli durumlarda yalan söyleyebilir demiştik. Örneğin harpte bir insan şunu diyemez. Bizim örneğin cephanemiz şurada. Senin bunu koruman gerekli. Sen o zaman ne yapıyorsun? Yalan söylemen caizdir kardeşim. Ama başka durumlarda yani adam sana örneğin güvenmiş, sana bir malını teslim etmiş. Örnek veriyorum. Sana gelmiş, şu telefonumu tamir et demiş. Sana telefonunu emanet olaraktan vermiş. Senin yapman gereken şey nedir? O telefonu bir emanet olaraktan değerlendirip o telefona Allah'ın izniyle gözün gibi bakacaksın. Çünkü sende o emanettir. Kendinin olsa ayrıdır, emanet olsa ayrıdır. Evet, sen onu tamir edeceksin ama içindeki her şeye de gözün gibi bakacaksın. Küçücük bir vida dahi kaybolmamalı. Neden? Çünkü o vida dahi sana emanettir kardeşim. Bu şekilde düşünürse bir insan Allah'ın izniyle bakışı doğrudur. Bu şekilde düşünürse İslam'a göre hareket etmiştir. Ha, bu insan örneğin gayrimüslim. Gayrimüslim olsa da, Yahudi olsa da, Hristiyan olsa da bizim için fark etmez kardeşler. Yahudiye ve Hristiyana yalan söyleyelim, onların mallarını gasp edelim ya da onlara güvenilmez olaraktan hareket edelim diye bizim dinimizde bir şey yoktur. Yahudi ve Hristiyan bize bakışında belki bu olabilir. Yani Yahudiler mesela Gohim diyorlar ya karşı tarafa, onların mallarını, canlarını, kanlarını helal görüyorlar ya, biz her zaman bu şekilde değil. Savaş hukuku ayrıdır ama normal hayatın içerisinde yaşıyorsun. Örneğin zimmi statüsünde bir tane Yahudi var, Hristiyan var, Mecusi var, neyse. Bunların kanları, malları, canları, namusları sana helal değildir. Senin güvencen altındadır bunlar. Sen bunlara ne yapamazsın? İlişemezsin. İlişmemen gerekir. Yine Anlaşmalı olaraktan Darül Harp olan bir bölgeye gitti. Mesela bu az önceki zikretmiş olduğumuz tacir ne yaptı? Anlaşmalı olaraktan karşı tarafa geçti. Ve orada demedi ki ya zaten bunlar örneğin putperest. Bunların dini yok. Zaten bunlar dinsiz imansızlar. Ben bunları ne kadar kandırırsam o kadar benim için iyidir demedi. Bilakis ne yaptı? Dedi ki bunlara ben İslam'ın ahlakınca davranayım. Biiznillah kazandı. Oranın da kazanmasına vesile oldu. Bugün de aynı şekildedir. Biz birilerinin bize kandırmasına bakmayalım. Evet, zamanımız kötüdür. Zamanımız ahir zamandır. İnsanlar insanları kandırıyorlar. Artık emin, sadık insan kalmamış. Yalanlar ağızlardan döküldüğü gibi ellerden de hileler ortaya çıkıyor. Kimseye güven kalmamış. Yani en büyük alışverişten en küçüğüne kadar insanlarda bir emniyet kalmamış, güven kalmamış. Kimse kimseye güvenmiyor aslı itibariyle. Neden? Şundan dolayı kardeşler, İslam olmadığından dolayı. İslam olsa, İslam yaşansa, İslam senin muamelene karışıyor. Ama şu an kim kimi yenerse, kim kimi tutarsa, kim kimi döverseye dönmüş iş. Büyük balık küçük balığı yiyor tabiri caizse. Pazara gittiğin zaman kendini almıyorsan sana en çürük çarını verebiliyor. Veyahut da başka bir yerde seçme imkanı yoksa sana ne yapıyor? En defolusunu tabiri caizse çakabiliyor amiyane tabirle. Bu sadece pazarda, çarşıda olan bir şey değil. Hayatın içerisinde her yerde böyle olmuş. Yani kandırmaca üzerine bir ticaret anlayışı var bugün. Kim kimi kandırırsa. Öyle olmuş yani maalesef. Ama bu demek değildir ki insanlar bizi kandırıyorlar, biz de onları kandıralım. Bu demek değildir kardeşler. Çünkü İslam'da gene bir kayda vardır. Bu İbn-i Mace'de, Darakutni'de, Muvatta'da gelen bir hadis. La darara ve la dirara. Yani İslam'da zarar vermek yoktur, zarara uğramak yoktur. Karşı tarafa zarara zararla karşılık vermek yoktur. Çünkü zarar gördüğün zaman mukabele bil misli olaraktan ben de aynı şekilde misliyle zarar vermek diye bir anlayış İslam'da yoktur. Sen ne yaparsın? Zararını telafi etmeye çalışırsın ama karşı taraf bana zarar verdi, ben de onun zararına zararla vereyim. Böyle bir şey doğru olan bir şey değildir kardeşler. Ama bugün görüyoruz mesela Müslüman insanlar bile bazı şeyler yapabiliyorlar. Yine telefon örneğinden örnek verirsek mesela şunu yapamaz bir insan. Adam sana telefonunu verdi, tamir için telefonunu verdi. Sonradan dedi ki ben bu telefonunu yaptırmaktan vazgeçtim, yaptırmayacağım. Adam da örneğin yapmış bulundu. Kaç liralık mal olsun bu? Örneğin 20 lira borcu vardı. 20 liranı ver vermem, ver vermem. Adam o zaman dur kardeşim diyerekten yaptığı şeyi bozup hatta telefona daha da zarar veriyorsa kardeşler bu İslami ahlak değildir. Bu Allah katında vebaldir. Bu doğru bir şey değildir. Yapılması gereken şey nedir orada?
Eğer ki yaptığını bozduysan dahi diğer mallarına zarar veremezsin. Diğer ekipmanına zarar veremezsin. Telefonun çalışan yerini bozamazsın. Bu şekilde olursa sen telefona zarar vermiş olursun. Emin olmazsın, hainlik yapmış olursun. Müslüman da ne dedik? Emin insandır, hain insan değildir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından bir tane örnek verelim. Bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem pazar yerine gidiyor. Satılmayı bekleyen mallar var. Ekin yığınını görüyor. Elini ekin yığının içerisine daldırıyor. Buğday olduğu söylenmekte. Bakıyor ki üst taraf kuru ama aşağı taraf ıslak. Diyor ki ey ekin sahibi, bu nedir? Ekin sahibi de diyor ey Allah'ın Resulü, ona yağmur isabet etti. O ıslak kısmı insanlar görsün diye ekinin üstüne koysaydın ya diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ezberlemiştik yine men gashşâne feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan dolayıdır ki aldatmak bizim ahlakımızda yoktur. Bu hadis-i şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Men gashşâne feleyse minna. Yani bizi aldatan bizden değildir. Sadece biz Yahudi mantığıyla hareket ederek biz kendimizden olan Müslümanları aldatmayız. Yahudileri aldatırız, Hristiyanları aldatırız, dinsizleri, gayrimüslimleri aldatırız diye bir şey çıkmasın kardeşler. Daha önceden de söyledim. Yani biz sadece bizi aldatmayan insan değiliz. Biz kimseyi aldatmayan insanız. Bizi dini ilgilendirmiyor. Bize güvendiyse, bizle ticaret yapıyorsa biz de onu aldatmaya yönelik bir temayül olamaz, bir düşünce olamaz. Bu şekilde olursa işte bu Yahudi temayülüdür. Bu Yahudileşmektir. Bu Yahudi zihniyetidir. Yahudi zihniyetinden kastettiğim ne? Yahudiler karşı tarafa, Yahudi olmayanlara karşı bakışları her şey helal. Onları kandırabilirsin mantığındalar. Neden? Çünkü onlara göre kendileri haricindeki herkes kendilerine hizmet için yaratılmış. Ve bu dünya onların malı, diğerleri de bu malı gasp eden insanlar. Gasp ettiklerinden dolayı gasıptan kendi malını adam ben alıyorum diye düşünüyor. Öyle bir mantık geliştirmiş. Öyle bir mantık geliştirdiğinden dolayı başkasına zarar vermesi onun inancında serbest. Bizim inancımızda serbest değil kardeş. İnsanlar bize güvendiyse, bize güvenip malını mülkünü teslim ettiyse biz o malına mülküne zarar veremeyiz. Ticarette de ne yaparız? Buna dikkat ederiz. Bu şekilde yaparsak Allah'ın izniyle biz kazanırız, Müslümanlar kazanır. Müslümanlar güvenilir olaraktan tanınırlar ve davetimiz de inşallah yankı bulur, kabul görür. Yok bu şekilde yapmazsak o zaman işte belirli şeyler vuku bulabiliyor.
Kardeşler, konuyla ilgili olaraktan söylenecek çok şeyler var. Ama sözü toparlayaraktan özetliyorum. Biz Müslümanız. Müslüman güvenilir insandır. Bu güvenini nerede gösterecek? Hayatın her alanında gösterecek. 7/24 sadık olmaya çalışacak. Yapabiliyorsa sıddık olacak. Sadıklarla, sıddıklarla birlikte olacak. Kalinden de halinden de eminlik gözükecek. Ve kaliyle de haliyle de insanları hakka, hayra çağıracak. Bu şekilde olursa böyle bir insan Allah'ın izniyle ne yapar? Alışverişine de dikkat eder. Aldığına dikkat eder, verdiğine dikkat eder. Alırken helalli olur, verirken helalli olur. Bu şekilde helalli olursa da Allah Subhanahu ve Teala'nın razı olmuş olduğu kullar cümlesine o da dahil olur. Allah Subhanahu ve Teala bizleri helalli kullarından eylesin, razı olduklarıyla birlikte eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.